Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce dün sizlerle paylaşmış olduğum altcoin'ler ne durumda hep birlikte bunlara bakalım. Bakın dün Lina'yı sizinle paylaştım. yirmi iki saat önce. Düşen bir trendin olduğunu, yatay destek olduğunu, yatay destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini ve on beş dakikalık grafikte hızlı bir trade olacağını, bir üstteki dirence kadar gideceğini söylemiştim. Bakın sadece yirmi iki saat önce tam olarak belirtmiş olduğumuz gibi, çizmiş olduğumuz gibi, söylediğimiz gibi Lina ne yaptı bakın. Lina ne yaptı? Düşen trendini de kırdı, ardından direncimize kadar bir yükseliş gerçekleşti ve ne kadar yükseldi bir günde? Tam yüzde on bir yükseldi. Bakın yüzde on bir. Bakın yapmanız gereken şey kanala abone olup videoları takip etmek. Ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Yine iki gün önceki videomda sui coin sizinle paylaştım. Düşen trend kırılımıyla beraber ya da yatay destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ne zaman? iki gün önce. Ardından Sui ne yaptı bakın. Şu şekilde bakacak olursak düşen trendini kırdı. Düşen trendi kırdıktan sonra bir parça altına indi. Fakat desteğimizin dahi altına inmedi. yüzde iki sadece bir düşüş yaşamış. Sonrasında yaşanan yükseliş yüzde yirmi üç, yüzde yirmi üç. Bakın ben bugün fırsatları dediğim gibi her videomda paylaşıyorum. Siz de bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Keza I D'den yine dün güzel kazandık. I D'yi buradaki destekte sizinle paylaştım. Hatırlayacak olursanız sonrasında güzel bir yükseliş. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde bugünkü analizlerimize geçelim. Evet, Bitcoin ne yaptı bakın. Bitcoin yirmi beş bin dolara tutunduktan sonra şöyle hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi. yüzde yedilik bir yükseliş. Ardından düşen trendimizi de dahi kırdı. Düşen trendimizi kırdı ve yirmi altı bin yedi yüzdeki dolarım, e, des, direncimize takılmış vaziyette şu anda. Evet, şu anda bir sıkıntı yok. Bizim düşen trendimiz kırıldı. Düşen trend kırılımı gerçekleşti ve biz ne demiştik? Bu düşen trend kırılımıyla beraber muhtemelen Bitcoin'in yirmi beş bin, yirmi yedi bin beş yüz ve yirmi sekiz bin dolarlara kadar geleceğini söylemiştik. Düşen trendimiz kırıldı. Şu anda Bitcoin'in yapacağı şey nedir? Muhtemelen buradaki yatay desteğimize bir testtir. yirmi beş bin dokuz yüz yani yirmi altı bin dolara kadar bir test gelebilir. Ardından ben yirmi yedi bin beş yüz ve yirmi sekiz bin dolarları göreceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında Bitcoin'in günlük grafiğine bakacak olursak yine burada da direncimize takıldık günlük gra-, grafikte. Bir parça aşağı doğru düşüp tekrardan bir yükselişin gerçekleşmesi muhtemel. Şu anda Bitcoin'de, e, durumlar bu şekilde. Ne yapalım? Bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk altcoin'imiz Edu. Sizlerle paylaşacağım bugün. Edu'nun on beş dakikalık grafiğine bakacağız. Yine bugün hızlı trade'lere bakacağız bakın. Edu'ya baktı-, baktığımız zaman şu şekilde buradaki yatay direncimizi kırmış ve şu anda yapmış olduğu şey bu bölgeye bir test. Bir parça bu bölgelerden bakın risk alınarak alım yapılabilir. Altına yüzde üçlük stop loss koyularak tabii ki. yüzde üç yüzde beşlik stop loss konularak Edu için.
Evet, direncimizi kırmış, epeyce süreden beri gelen e, yatay direncimizi kırmış, üzerine atmış, şu anda bir test yapıyor. Fakat dört saatlik grafikte baktığımız zaman E D U'ya şu anda yaşanan şey ne? Şu şekilde bir düşen trendimiz var E D U'da. E D U asıl yükselişini dört saatlikteki bu düşen trend kırılımıyla beraber gerçekleştirecektir. Bunun da bilgisini sizinle paylaşayım. O yüzden E D U için garantici davranmak istiyorsanız düşen trend kırılımını bekleyin ve kırılımla beraber alımınızı yapabilirsiniz. Tabii ki bunlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Bunlar benim tamamen şahsi fikrim. Destek bölgesinde şu anda bir parça riskin alınıp, e, risk alınıp alımın yapılabileceğini düşünüyorum ben E D U için. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bakın belli başlı altcoin'lerden stop loss stop olabiliriz. Bu gayet normal. Fakat yine tekrarlıyorum. Her gün tekrarlıyorum. Önemli olan şey burada kazandıklarımızın e, kaybettiklerimizden daha fazla olması ki zaten biz bunu bu kanalda gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Matic'ten bahsedecektim. Düşen trend, yükselen trend, kırılım hangi yön olursa hareket o yöne doğru olacaktır diye bahsedecektim ki aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşti şu anda ve Matic bundan sonra düşecektir. Matic'i önümüzdeki dönemde nasıl takip edebilirsiniz? Buradaki düşen trend kırılımıyla beraber takip edebilirsiniz. Bakın evet, bu yükseliş gerçekleşti. Güzel bir yükseliş. Düşüş yaşandıktan sonra şöyle bir bayrak formasyonu yapmış vaziyette. Önemli olan burada Matic'in düşen trendi kırması. Yükselen trendimizi kırmış. Muhtemelen bundan sonra şu şekilde aşağı doğru düşmeye devam edecek. Fakat bu bizi çok da ilgilendirmiyor. Bizim için önemli olan şey düşen trend kırılımı ve kırılımla beraber alım yapabilmek. Bugün bir diğer bakacağımız altcoin Gala. Şimdi Gala'nın dört saatlik grafiğine baktığımız zaman ve şöyle şöyle büyüttüğümüz zaman daha önceden bakın Gala'ya baktığımız zaman bu bölgenin kritik bir nokta olduğunu görüyoruz. Bu bölge daha önceden kırıldığı zaman Gala ne yapmış? iki üç katına çıkmış bakın. Bu bölgenin kırılımıyla beraber ki zaten biz daha önceden bu bölgelerde Gala'yı fazlasıyla değerlendirmiştik, Gala Coin'i hatırlayacak olursanız. Defalarca kez Gala'dan kazanmıştık. Şu an Gala ne yapıyor bakın? Bu düşüşü yaşadıktan sonra tekrardan bu bölgedeki kritik bölgeye gelmiş vaziyette. Bu bahsettiğimiz bölge e, nerede tam olarak? sıfır nokta sıfır sıfır pardon sıfır nokta sıfır iki yüz kırk dörtte Gala için. Direnç dört saatlik grafikte. Bakın bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse dört saatlik grafikte ve üzerinde mum kapanışları görürsek o zaman Gala ne yapar? Tekrardan eskisi gibi yükselişlerine başlar ve güzel yükselişler Gala'da görebiliriz. Gala'yı radarlarınızın içerisine alın ve takip edin. Buradaki direnç kırılımıyla beraber ben Gala için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu süre zarfında ilerleyen vakitlerde de ne yapacağız? Gala'yı Gala'dan konuşmaya devam edeceğiz şayet bu gerçekleşirse.
Gala'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün son olarak şu şekilde Magic altcoin'ine bakacağız. Magic'e baktığımız zaman şurada hemen bizim bir direncimiz varmış. Direnç kırılımı gerçekleşmiş. Direncimizin üzerine atmış Magic ve şu anda yapmış olduğu şey tam olarak biri test. Evet, kırılım gerçekleşirse aşağı doğru düşmeye devam edecek. Fakat bu bölgeden bir parça riskin alınabileceğini ve altına stop loss koyularak yükselişin beklenilebileceğini düşünüyorum ben Magic için. Magic'i de bu şekilde takip edebilirsiniz bakın. Yine Magic'i de bu şekilde takip edin. Yine dün bahsettiğimiz bir diğer altcoin Tomo. Tomo neredeyse düşen trendini kırmak üzere bakın. Düşen trend kırılımını gerçekleştirirse şayet Tomo için ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Keza burada yine yatay desteğimiz var. Bu yatay destek kırıl, e, yatay desteği de inerse destek bölgelerinden de bir parça Tomo'nun değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tomo'yu da en son olarak bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet. Dün paylaştığımız, son zamanlarda paylaştığımız altcoin'lerden gerçekten güzel kazandık. yüzde beş, günlük yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi iki günde. Bunlar gayet iyi rakamlar. Fakat önemli olan düşüşlerde zarar etmemek. Bunu göz ardı etmeyin. Evet, zamanı geldiğinde güzel kazanıyoruz. Fakat zamanı geldiğinde ne yapacağız? Kaybedeceğiz. Fakat ufak kaybedeceğiz. Önemli olan büyük kaybetmemek. Bakın düşüşler gelecektir. Biz bu düşüşlerden illaki bir parça zarar edeceğiz. Fakat önemli olan çok fazla zarar etmemek, doğru noktada stop olmak, doğru noktada alım yapmak, doğru noktada kar almak bakın. Dediğim gibi önemli olan kazandıklarımızın kaybettiklerimizden fazla olması ki zaten bu kanalda bunu biz başarıyoruz. Önceki videolarda bakarsanız bunu kesinlikle görebilirsiniz. Önemli olan şey zarar ettiklerimizden stop olarak çıkmamız ve zararımızın büyümemesi. O yüzden bu konulara dikkat edin. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.